2023 seçimleri açlık, tokluk meselesi değil, varlık, yokluk meselesidir. Ya var olacağız ya da bu yoldan vazgeçeceğiz. Bu seçim Recep Tayyip Erdoğan ve Bahçeli'nin kader seçimi değil, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhur İttifakı ile geleceğe yürüyüş seçimidir. İyi düşünün. Hatta şu bile düşünülmelidir. Hakan Fidan ve Selçuk Bayraktar'ı devreye sokmak gerekiyor. Yani Cumhurbaşkanı yardımcıları Hakan Fidan, Selçuk Bayraktar, Devlet Bahçeli olursa çok etkili olur. Bu seçim ihanet edenler için son seçim olacak. Erdoğan tahmin edilenden çok daha yüksek oy alacak. Tahminimiz %57'nin üstü. Kirli ittifakı halkın görmediğini sanarak ahkam kesenler not ediyoruz. Kimse paylaşımını silmesin. İsterse de silsin. Seçim akşamı kimse kaçmasın, kapılar sıkı tutulsun. Kaybedilen belediyelerden ders çıkarmak gerekiyor. Gördük ki birçok yatırım yahut hayatı kolaylaştıran unsurlar halkı cezbetmiyor. Ciddi reklam gerekiyor. Çok acilen yüksek alarm seviyesine geçilmeli. Yoksa bu bilinçsiz neslin görmediği bir işgal kalmıştı. Allah korusun onu da görecek. Selahattin Demirtaş mektup yazmış Meral Akşener'e. Akşener, HDP masaya oturmadan desteklesin. Yani böyle gizli güzel gidiyoruz. Sayelerinde belediye alıyoruz. Meclise giriyoruz. CHP üzerinden onlara zaten bakanlıklar da veriyoruz. Masaya oturup bizi deşifre etmesin. Terör örgütü PKK'nın siyasi kolu HDP'nin CHP ve İYİ Parti'den çok fazla isteği var. En başta 4 bakanlık istiyor. Aslında masa HDP'ye 3 bakanlık verecek. Lakin bu bakanlıklar CHP şemsiyesi altında seçime girecek ve öyle gözükecek isimlere verilecek. Tıpkı danışmanı gibi. CHP ve terör örgütü PKK'nın siyasi kolu HDP görüşmelerinde bayağı bir mesafe kat ettiler. Özellikle Türk askerlerinin İran kuzeyi ve Suriye'nin kuzeyinden çekilmesi konusunda anlaştılar. Bebek katili Öcalan denen soysuzun üzerindeki tecritin kaldırılması konusunda da anlaştılar. Katil terörist Selahattin Demirtaş'ın serbest kalması konusunda anlaştılar. Ülkemizde ve dahi sınır ötesinde bitme noktasına gelmiş terör örgütünü sıkıştığı cendereden kurtarmaya çalışan HDP'ye bu sözler verilmiştir. Devamını anlatacağız.
Kılıçdaroğlu'nun kazanacağına o kadar inanmışlar ki deprem bölgesinde toplu namaz kılanlara saldırıyorlar. Devlet yönetimindeki başörtüleri tehdit ediyorlar.
İşte o
Gelir gelmez Ayasofya Camisi'ni kapatacaklarını söylüyorlar. Terör örgütü PKK, FETÖ ittifakını ise hala gizlemeye çalışıyorlar.
itirazımız.
Vakit Suriye'nin kuzeyini alt üst etme vaktidir. ABD'nin altılı masa hamlesine en anlamlı hamle bu olacaktır.
Çünkü
Altılı masa yasa bürünecek. Kim bizden, kim ABD'den taraf gün yüzüne çıkacak.
şöyle tabir edeyim. Güzel bir söz.